Burası Giden Gelmez Dağları. Adı gibi ulaşılmaz. Adı gibi geçit vermez. Antalya Akseki ile Konya Seydişehir sınırlarında vahşi doğanın en sert yüzü burada saklı. Engerek yılanları, akrepler, ayılar, kurtlar. Neden giden gelmez demişler.
O dağların havası, o dağların güzelliği, çeşit çeşit çiçekler, buna hayranım.
Derin çukurlar, karanlık mağaralar, keskin kayalıklar ve düşmanı bile caydıran uçurumlar. Ama bu sarp coğrafyada korkusuz bir tür yaşıyor. Dağ tekeleri. Onlar bu dağların asil savaşçıları. Boynuzlarındaki kıvrımlar geçen yılların izini taşır. Uçurum kenarlarında yürürler. Hiç düşmeyecek gibi, hiç korkmayacak gibi. Gölgelere sığınırlar sıcak öğle saatlerinde, taşların serin yüzeyine yaslanıp dinlenirler. Yemyeşil otlara ulaşmak için en dik yamaca hiç tereddüt etmeden tırmanırlar. Yavrular annelerinin peşinde hayata ilk adımlarını cesaretle atar. Yetişkin tekeler kayalıklarda sekişir ve bazen boynuzlar çarpışır. Güç, denge ve doğa bu dansın hakemidir. Bu vahşi dağlar onların evi. Ve bu görüntüler bu mükemmel canlıların doğaya yazılmış şiiri.